Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere evde pratik mısır nasıl patlatılır bunu anlatacağım. Öncelikle malzemelerimizi hazırlayalım ve yapım aşamasına geçelim. Şöyle bir bardak mısırımız var. Biraz tuz, tavamız var. Tavamıza öncelikle şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyoruz. Popcorn mısır patlağımız için öncelikle şöyle bir adet tavamıza iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bir su bardağı mısırımız var. Biraz tuzumuz var. Şimdi tavamızı ocağın üzerine alıyoruz. Altını yakıyoruz. Tavamızı ocağın üzerine aldık. Yağımızı ısıtıyoruz. Isınan yağın üzerine mısırımızı ekliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Mısırımızı sürekli karıştırıyoruz patlamaya başlayıncaya kadar. E, tuz tabanına çöküp sadece tabanındakiler tuzlu olmasın. Karıştıralım ki tuz her tarafına eşit miktarda dağılsın. Evet, mısırımız tek tek patlamaya başladı. Şimdi şöyle elimdeki cam kapağı ağzına kapatıyorum. Cam kapak kapatıyorum ki mısırımı patlarken görebileyim. Evet, mısırımızı patlamaya bırakıyoruz. Evet, mısırımız görmüş olduğunuz gibi patlamaya başladı. Bir diğer ismiyle popcornumuz görmüş olduğunuz gibi patlamaya devam ediyor.
Bu aşamada altını hafif kısıyoruz. Neredeyse tavadan çıkacak. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tavadan da dökülmeye başladı. Miktarı tavamıza göre ayarlayalım. Biraz fazla olmuş bizimki. Evet. Görmüş olduğunuz gibi patlamayı bıraktı. Altını kapatıyorum. Patlayacak mısır kalmışsa kendi sıcağında patlıyor. Görmüş olduğunuz gibi sesi de duyuyorsanız patlamaya devam ediyor altını kapattığım halde. Evet, kapağımızı üzerinden aldık. Şimdi tavadaki mısırımızı servis kasemize aktarıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kocaman kocaman patladılar. Gayet de güzel, yakmadan mısırımızı patlattık. Evet, görmüş olduğunuz gibi mısırımız patladı. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle, pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.